Herkese selam. Şöyle bir başlangıç yapalım değil mi anneciğim? Yeni vlogumuza şöyle bir başlangıç yapalım. Akşam saat 7 şu anda çocuklarla şöyle bir yürüyüşe çıktık. Beraber. Hem Gökalp'in...
Tabii ki ben arabayla çıktım.
Evet, Talha arabayla çıkmayı tercih etti. Bakalım serüvenimiz nasıl olacak? Buralar her yer yokuş. Çok yavaş süreceğim anne dedi. Güveniyorum ona. Evet, her yer yokuş. Sırf orası değil ki.
Şey diyorsun. Hani yol aşağıda orası gidiyor ya.
Evet.
Arabalar bir anda çıksın diye.
Evet. Çok yavaş su kullanman gerekecek.
Ben kullanırım abi. Ben sanki bebekim gibiyim.
Tamam anneciğim, sen nasıl istiyorsan.
Kolay zaten ya.
Gökalp'in de ıslak mendili falan bitti. Bir markete de uğrayacağız. Öyle. Bakalım yeni vlogumuz an itibariyle başlamış bulunuyor. İnşallah güzel günler yaşayalım beraber.
Bak sen böyle gideceğim bak. Ayaklarım böyle ya, bak böyle.
Evet, aynen bu şekilde. Beni gidiş değil. Gidiş tamam, yavaş gidersin ama beni dönüş.
Anne ben gidiyorum ya, giderken sağa sola bakıyorum böyle bak.
<laughs> Beni dönüş düşündürüyor. Yokuştan yukarı süremeyecek. Kucağında götürmek zorunda kalacak. Bakalım nasıl yapacağız. Çünkü bende de kardeşi var. Bende de bebek arabası var. Hayatta süremem değil, kullanamam değil, taşıyamam. <laughs> Aile dostumuzun evine geldik. Bu sokağı da çok seviyorum. Biz aynı zamanda yapmaya başlamıştık evlerimizi. Aynı zamanda arsayı almak nasip oldu İkimize de. Şimdi yürüyüşe çıkmışken bir onları da görelim, bir ziyaret edelim dedim. Daha doğrusu onlar bize gelmişlerdi geçen akşam ama tabii çekmeye çekindim birazcık, utandım. <laughs> Şimdi onlara doğru gidiyoruz. Onların evi de bahçeleri falan da çok güzel, çok zevkli yaptılar gerçekten. Çekebilirsem eğer müsait olursa çekip onların evinde göstereyim size. Birazcık yoruldum, nefes nefese kaldım. Çünkü yokuş. Gerçekten yokuş. Buralarda yürüyüş yapmak imkansız gibi bir şey. Kartepe Köşkü Oteli'nin sokağında burası. Burası da çok güzel. Konaklama oteli burası da. Öyle müsait olursa zaten çekip gösteririm size. Şu ev onların, şurası da onların fındık bahçeleri. Ay, şuradan da araba ötüyor. Fındık bahçeleri, harika, enfes bir dağ manzarası var. Arkadaşlarımızın da balkonun harika bir dağ manzarası var. Fındıklılar, Allah'ım ne kadar büyümüşler ağaçlar. Kışın burası böyle komple olduğu gibi bahçenin içi gözüküyor. Tavukları falan da var. Hatta dur, tavuklarını gösterelim. İsmail amcanın tavukları Talha'cığım. Bunların yumurtladığı tavukları Talha buraya geldikçe afiyetle yiyor. <laughs> Ay çok güzeller. İşte böyle, burası da çok güzel. Bu sokağı da çok seviyorum. Çok çok seviyorum. Hadi gidip Merve'nin bir kahvesini içelim.
Biz geldik. <laughs> Şu an bir ilk yaşanıyor. Bir dakika.
Bitti.
Çıkarsa ilk defa bir yerden yüksek bir yere çıkmış olacak. Dur bakayım, cesaret etti mi? Anne, edemedin mi? Ha?
Bitti.
Çıktı, çıktı, çıktı.
Çıkacak tabii.
Çıktı.
O gitmeden yürüyecek inşallah.
Çıktı. Aa, bak o da şaşırdı. Aa diyor.
Aa. Bitti kahve, bitti. Sen gideli. Oo. Hani kahve? Ya kaçırdın, kaçırdın. Kahveyi kaçırdın. Oğlum. Aa, bitmiş, içmişler mi?
Kim içmiş?
Eyvah. Uşağımın kahvesini içmişler. Aa, ben sizi döveceğim, uşağımın kahvesini içmişler. Ay yavrum benim. Gel, gel, gel. Gel. Masanın üstüne mi çıktın?
Ya.
Ya. Ben çatıya da çıkarım anne, görürsün bak. Görürsün bak. Değil mi oğlum sen? Gel. Tut elimden. Gel. Kız güzeli.
Ay,
Kız güzeli. Babana söyle arkan kız. Babana söyle arkan kız. Kız kız. Kız. 40 bin kere maşallah. Abi masaya çıktı bak.
Hoş geldiniz.
Masaya çıktı bak.
Ay.
Ya bak seni yerim bak.
Evet. Aa.
Aa, öyle mi, yer misin?
Aa.
Şu anne çok kötü kokuyor.
Niye annem?
Terledim.
Terledin mi? Ben az önce yanından geldim. Kuruydun oğlum.
Sen terlemişsin oğlum bakayım.
Bak.
Oo. Kalk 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 kalk.
Bakayım.
Aman kalk.
Yo, Talha kuru.
Gel, gel,
Birazcık nemli.
Ana.
Gel hadi hemen üstünü değiştirelim. Atletini.
Tamam.
Çıkart.
Bir öpücük at bize.
Çıkart yavrum.
Bize bir öpücük at.
Ay bu da ıslak.
Bize bir öpücük at.
Git o çantadan bul.
Bize bir öpücük at.
Üstüne bir şey.
Ben oturmam böyle ya.
Hadi çantadan bul.
Çocuklar.
Anne kurunca bitiyor.
Abi gezdiriyor mu seni?
O da öldü. Sinan.
Sinan Efendi. <laughs> Hadi gezdir abisi.
Başka nerede var?
Talha da haşere avına çıktı. <laughs> Talha, kolay gelsin.
Karıncaları öldürüyormuş.
Sinekli öldürüyorum, büyük sinekli.
Karınca dediği şeyler karınca değil. Şöyle daha büyük böyle siyah siyah böcekler var burada. Onlardan kovalıyor. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Hoppa, hoş geldin. Oo, ponçik ayaklara bak, ponçik ponçik ya.
Sinan.
He? Ah. Ay şuradan yiyin, şuradan.
Ya vallahi çok tatlı.
Şuradan yiyin yahu şunu. Aha, tutmayın. Tutmayın Sinan Efendi'yi.
Oha! <laughs>
Tutmayın Sinan Efendi'yi. Gezdir gezdir abisi. Gezdir hadi abisi. Abisi dediğim bu Yusuf benim kuzenim arkadaşlar, biliyor musunuz? Ya küçük olduğuna bakmayın. <laughs> Dayımın küçük oğlu. Benim kuzenim. Hiç olacak şey mi? <laughs> Çok kalabalık aile olunca, böyle çok nüfuslu olunca bu tarz şeyler olabiliyor. Talha ile eşit neredeyse. Benim kız kardeşimden bir yaş küçük ama benim kuzenim.
Anne, 34 tane karınca öldürdüm. Bir tane büyük öldürdüm.
Karınca değil ki onlar. Onlar büyük siyah böcekler.
Onlar büyük sineklerden bir tane öldürdüm.
<laughs> Sineklerden.
Yenersin neyse. Bir de 45 tane karınca öldürdüm.
Aa.
Bir tane de uçan sinek öldürdüm.
Ya tamam, hadi bakalım. Kolay gelsin.
Ay anne, Lukası bitti, aşağı kaldı.
Tamam.
Lukası bitti.
Ay size şu evlerimizi göstermedim. Bunu hani dün gitmiştik ya. Aile dostumuz dediğim İsmail abi, kendisinin böyle imalathanesi var. Demir ustası gibi bir şey miydi? Öyle bir şeydi galiba. Bu evleri o yapmıştı. Bir tane Burcu var. Bir tane Talha var. Bir tane de Sinan yapacak şimdi. Annem de onları bizim nar ağacımıza asmış. Nar ağacımıza asmış. Çok tatlı olmuşlar. Bir de ışıklandırabilsek buraları. Şimdi yarın büyük ihtimalle bu çimleri biçeceğiz beraber. Çimler çok uzadılar. İçinden böyle değişik değişik çiçekler de çıkmış. Bunlar var mıydı geçtiğimiz senelerde, yoktu galiba. Şu ne ağacıydı, şunu hatırlamıyorum. Bu manolya. Bu manolya. Ben gelmeden önce çok güzel çiçek açmıştı. Şurada şeyi var hatta bak. Oy, keşke ben gitmeden açsalar. Bir tane açmıştı. Annem bana fotoğrafını atmıştı. Kocaman bembeyaz bir çiçeği vardı. Bu da gül ağacımız. Bunun yaprakları kızardı. Neden kızarır? Kırmızı değildi bunlar. Bilenler bana söyleyebilir mi ya? Bunlar niye kızarır acaba? Gül ağacının yaprakları. Mevsimi geçti. Çok güzel kırmızı çiçekler açmıştı. Kırmızı güller açmıştı bu. Mevsimi geçmişti. Geçti yani, geçmişti değil. Bu çamların adına Leylandi çamları. Bunlar büyüyünce nasıl olacaklar biliyor musunuz? Bunları böyle büyüyüp şu yaprakları birleşince duvar görevi görecekler. Ama Zaten şuradaki bahçe duvarının üzerine şu kolon hizasında şöyle bir çim çit yapılacak. Yoldan geçenler, yürüyenler bizleri göremesinler diye. Çünkü bu bahçe biraz yüksek kalıyor ya. Biraz değil, bu bahçeyi biz setle yükselttiğimiz için biz böyle ayan beyan ortalıkta oluyoruz. O yüzden işte öyle. Bu leylendiler büyüyünce bunun böyle alengirli renkli olmasını biz istedik. Yoksa normalde şu çamlar gibi, şu yan komşumuzun çamları gibi sırf yeşil olanları da var. İşte büyüyünce böyle olacaklar. Yan bahçeyle aramızdaki iletişim bu şekilde kesilmiş oluyor. Onlar onların ağaçları. Biz burada böyle ortalıkta görünmeyelim, çok böyle alenen diye bu çamları diktik. Şu zaten neydi bunun adı? Neydi onun adı? Sedir miydi? Ay neydi bu onun adı? Aa, unuttum. Unuttum. Şunlar ortancalar zaten. Bunlar da zakkumlar. Zakkum. Zakkum. Ve orada da bir tane kırmızı zakkum var. Aa, işte böyle. İşte böyle. Bahsetmiştim zaten ama bunların isimlerini falan söylememişim. İzlerken onu fark ettim. Hatırları kalmasın diye onlara da söyleyeyim dedim. Bunun da çiçeklerin renkleri çok güzel. Zakkumların. Baba. Bu arada Sinan burada baba demeye başladı. Baba. Baba.
Anne.
İlklerini gerçekleştirdi Sinan burada.
Anne sinekleri öldürmek ne kadar zormuş anne.
Çok yorucu değil mi oğlum?
Anne ses.
Baba dedi burada ilk. Bir de olduğu yerden masaya tırmandı. Zaten bundan önce gördünüz onun videosunu. Bu kısımdan önce yayınlarım büyük ihtimalle. Masaya tırmandı bu çocuk bugün. <laughs>
Anne. Anne iki tane iki tane birden öldürdüm.
Ya öldürdüm öldürdüm deyip durma annem ya. İçim ürperiyor.
Bak bak.
Kovaladım da bari. Elim aşalı. Değil mi Yusuf? <laughs> Biz şimdi kimi bekliyoruz?
Amcamları.
Evet, onları bekliyoruz. Onlar da şu an memleketteler, Kastamonu'dalar. İşleri vardı, onları hallettiler. Yusuf'la anneannem de bizi o yüzden bırakmışlardı. Şimdi oradan gelecekler. Onları almaya buradan Yalova'ya dönecekler. Anneannemler Yalova'da oturuyorlar. Yusuf da oradan abisiyle evine dönecek. Onlar İstanbul'da oturuyorlar.
Yok, bir 5-10 gün orada kalacağız ya.
Kalacak mısınız?
Hı hı.
Aa. İyi. İyiymiş. Bu yaz iyi tatil yaptınız vallahi.
Harbiden. Okulda yok. Vardı pazartesi ama yok.
Oo. Oh. İyi, ne güzel vallahi.
Harbi.
Vallahi öyle.
Ah ah yapıyor.
Neyse. <laughs> Alo. Alo. Saçını niye çektin? O güzeller güzeli saçlarını neden çektin anneciğim? Susun bakayım. Başım ağrıdı ya. Aa, bu ne sinir.
Ya bu senin, ben bir tane daha alıyorum.
Sinek vura vura kan yapmış.
<laughs> Ağzın güzelliğine bakın, ağzın.
Buna ne oluyor? Yemek yerken böyle kafasını arka böyle öyle yapıyor.
Evet.
Fındık adam.
C. <laughs> C. E. Altı yan dişleri geliyor. Bembeyaz olmuş oralar. Birkaç gündür zoru var zaten. İyi. Yusuf. Hadi kamerayı sen kapat.
Nasıl
Ben kapatayım ben.
Elinle.
Ben kapatacağım ben.
Öyle değil. Elini böyle kameraya koy. Evet. Bacıkomu aldım. Bacıkomla gidiyoruz şimdi. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? BİM aktüel ürünleri kovalamaya. Çok güzel kedili medili bir şeyler çıkmış. Böyle ışıklar mışıklar falan filan. Burcu tam bir kedi hastası olduğu için kapımızı kapatalım.
Market desen oğlum.
Biz önden şimdi gidiyoruz. Kedili bir şeyler bak. <laughs> Kedili bir şeyler bakacağız. Arkadan da Talha'yla annem işte çocukları alacak. Onlar sonradan bize katılacaklar. Nasıl da parmağım kameranın önünde. Ne diyor idim? Annem çocukları arkadan alacak sonra bize katılacaklar. Parka işte gideceğiz. Oradan bir dondurma falan filan yeriz. Öyle de günü kapatacağız. Ama evde de işlerimiz var Burcu. Akşam geldikten sonra büyük ihtimalle bugün hatta çimi halledelim. Çimi biçeceğiz. Çimleri biçeceğiz Burcu'yla. Ya Burak da biçer ama Burak Ağustos'ta gelecek. Burak'ın gelmesi çimler tekrardan uzayacak zaten. O yüzden ona böyle çok iş bırakmak istemiyorum. Çünkü bu sefer çimler çok uzayınca makinede de sıkıntı oluyor. Ondan sonra ekstra çocuğun işi de uzuyor. Neden öyle olsun? Biz hallederiz. Hatta Burcu, hatta dışarıdaki odunları da mı halletsek?
Çocuk odunlandık ya.
O kışlık odunlarımız çuvalların içindeydi ya.
Evet.
O çuvallar çürüdü.
Hadi.
Çürüdü ve içerisindeki odunlar şey oldu. Döküldü. Yerlere döküldü. O yüzden ben şimdi fırından Tayfun çuval getirdi. O çuvallarla değiştirmemiz lazım.
Değiştiririz ya.
Tamam. O zaman markette görüşürüz. Bir market düşünün. Manzarası şu olsun.
Aa, buraya var ya, aa, keşke şu an gözümün gördüğünü şu telefona yansıtabilsem ya. Gerçekten asla yansımıyor biliyor musun? Asla yansımıyor. Gördüğümüz şey nasıl Burcu?
Tamam.
Dev, kocaman 3 tane dağ böyle birleşmiş ama yansıtamıyorum şu an. Ama şu manzara kapanacak galiba. Ne yapıyorlar buraya ya? Uf. Ha, burası da doldu. Burası da doldu vallahi. Bunları bir yere oturunca göstereyim size. Çok tatlılar. Bütün kedili şeyleri aldı. Burcu hesaplama yapıyor şu anda. <laughs> Bayram harçlıklarıyla aldığı için bir hesaplama yapmak zorunda. Hadi bakalım. Şöyle bir tane maske aldık. Akşam maske bakım günü yapacağız değil mi akşam? Değil mi?
Ne bileyim.
<laughs> Hadi bir yere oturunca göstereceğim size. Ne aldık biz? Link aldık.
Gözükmüyor. Reklam yapalım.
Çevir.
Reklam.
Aynen. Hadi iç.
Ben bitirdim zaten oğlum.
Tadı değişmiş sanki bunun ama.
Soğuk almadığımız için.
Evet, soğuk almadık sanki. Orada görür görmez benim canım çekti. O standların arasındaydı. Ay gördünüz hatta galiba çektim orayı. Ondan sonra oradan direkt aldım, dolaptan alsaymışım keşke, azıcık soğuk olurmuş. Aldıklarımızı gösterelim mi? Önce Burcu'nun alışverişini göstereyim. Takı standlı figür. Allah'tan kontrol ettim. Kuyruğu kırıktı çünkü. Kaç almışız bunu? 39 lira 50 kuruş. Şu kedi figürlü yüzük şeysi. Standı. Bu. Patili led ışık. Ay bu çok tatlı. Hatta dur, aktive ettik bunu. Şöyle göstereyim size. Patileri çok tatlı. Bu ne kadardı? Bu da 34 lira 50 kuruş. Bu da 34 lira 50 kuruş. El aynası. Bu da kedili. Tabii ki.
Her şey kedili zaten.
Şunu da şöyle göstereyim. Açıp baktın mı sen buna hiç? Bayağı hafif bir şey.
Aa, aynadan ben gözüktüm.
Bu kadardan da bir şey olmaz. Bu ne kadarmış? El aynası 22 lira 50 kuruşmuş bu da. Bakalım. Bilyeli masaj aleti. Bununla Burcu bana akşam masaj yapacak. Bunu çıkarıp bakmadık hiç. Aa, şöyle takıyorsun eline. Şöyle.
<laughs> Değişik. Bunu yapalım akşam birbirimize.
Olur.
Bilyeli masaj aleti. Bu da 19 lira 50 kuruş.
Gayet uygun fiyatları var ha.
Evet. Bayağı uygunmuş. 19 lira 50 kuruş bu da.
Bir de sen diyordun 160 değil anca iki kişi alırsın.
Peluş saç bandı. Bu benimki ama. Ben de aldım. Şöyle. Yine kedi patili. Kedi patili bu da 19 lira 50 kuruş. Ben de bunun beyazını aldım. Akşam Burcu'yla maske yapacağız. Bakım günü falan yapacağız. Orada kullanacağız bunu. 19 lira 50 kuruş bu da. Saç fırçası. Tarak. 22 lira 50 kuruş. Şurasında kedi patisi var. <laughs> 22 lira 50 kuruş aynen. Aa, bitti. Bir de pil almışız.
Pil.
Burcu'yla 9 lira 50 kuruş. Bu Burcu'nun alışverişiydi. Şimdi benim fişim nerede? Ha, benim fişim de şurada. Ben ne almışım?
İki tane link. Üç.
Figürlü maske 2 tane aldık. 9 lira 75 kuruş. Şöyle kedi figürlü. Bunlar şöyle kağıt maske.
Şey al. Şöyle bir şey.
2 tane aldık. Bunlardan yapacağız. Bu kağıt maske. Kağıt maskeden önce şey yapacağız. Kil maskesi yapacağız. Arındırıcı kil maskesi. Bir dakika. Çarşı karıştı bir saniye. İlk önce kil maskesi yapacağız. Cilt daha çok gerdiği için ilk önce bunları yapacağız. Şöyle. Bunlar ne kadardı? Kil maskesi de 4 lira 75 kuruştu. Bunlar da. Bu da 9 lira 75 kuruştu. Sonra bu kağıt maskeleri yapacağız. Bir de peluş saç bandı aldım ben de. Bunu da ben beyazını aldım. Geri kalanı şey. Link. Linkin linkini veriyorum aşağıya. <laughs> Bakabilirsin. Bu Talha'nınki daha dolu. Bu kadar alışverişim. Benim toplam 63 lira 65 kuruş tutmuş. Burcu'nunki toplam ne kadar tutmuştu?
158.
158 tutacaktı. Sonra pil aldığımız için 167 lira 50 kuruş tuttu Burcu'nunki de. Bu kadar şey 167 lira. Güzel. Güzel bir alışveriş oldu.
Hepsinin kuruşu var mı sonunda?
Hepsinin kuruşu var en sonunda.
O ilgimi çekti. Hepsi kuruşu, bu da 25 kuruş, 65 kuruş.
Tabii ki. Kuruşu kuruşuna. Helalinden kuruşu kuruşuna. <laughs>
Sayın.
Asya'nın da suları çok kötü oluyor ya.
Ham yap anneciğim. Hadi ham yap, ham yap onu, ham. Hadi ver ben ham yapayım. Bana ver. Pişt, ham yapayım. Ne yaptın onu?
Ya. Anne dur.
Evet, ben çoktan evime geldim. Videoyu editlerken baktım ki ben videomun kapanışını yapmamışım. <laughs> Onu kapatmaya geldim. Hatta az önce şurada ikinci videomun son sahnesini çekmek için Home Bitkiseli anlattığım bir video çektim az önce. Ama ilk önce bu videomun kapanışını yapayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ailemi izlediğiniz için, anılarıma ortak olduğunuz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz. Beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Yorumlarınızı da bekliyorum. Abone olmayı da lütfen unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.